Arkadaşlar merhaba. Bunlar da 3 hafta önce, yaklaşık 3 hafta önce yaptığımız aşılarımız. Bunlar artık böyle filizlenmeye başladı. Yavaş yavaş geliyorlar. İnşallah daha iyi olacaklar. Bu şekilde. Hani şöyle bakarsak tutma oranı gayet başarılı. %85'lere yakın bir tutma oranımız var. Yeni gelen filizler de bu şekilde gayet sağlıklı. Bir sıkıntıları gözükmüyor. Daha yeni ufak tomurcuk, şöyle odaklayamadım. Şu şekilde olursa daha iyi olacak. Şu şekilde var. Bunlar artık şişmiş, patlamaya hazır. Patlıyorlar daha doğrusu. Burada var. Çoğu yerde var. Arkadaşlar şu kadar bir bölümde zaten belli ileriden. 3'ten sonrası normal. Bu kadar bölümde aşı yaptık. İnşallah bakalım. Bunlar tuttukça bizim videolarımız devam edecek inşallah. Nasıl böyle.
Evet. Bu ejder meyvesinin, yani pitayamızın tomurcuğu. Bu biraz daha açmış hali. Ama açılmamış tabi, havalar artık soğuk. Bunun mevsiminde tomurcuk veriyor olması da normal değil. Ama veriyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.